Evet değerli izleyenler Sihirli Yüzleşme programıyla karşınızdayız. Bugün Müge'nin tabiriyle söylüyorum Türkiye'nin %75'inin Perşembe akşamları ekrana kilitlendiği dizi olan Kurtlar Vadisi'nin efsane ismi bizlerle birlikte. Müge Ulusoy. <laughs> Müge hoş geldin.
Alkış var mı?
Bak alkış efekti geldi bile.
Peki.
Hoş geldin Mügeciğim.
Hoş bulduk.
Yine ışıl ışıl pırıl pırılsın.
Ay teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz.
Teşekkürler.
Ee, e, nerede benim ayım?
Müge muhteşem enerjinle geldin. Programımıza renk kattın.
Ayım nerede benim?
Buyurun efendim hemen ayıcığı
Biz canlı,
Herkes,
takdim edelim.
canlı canlı takdim etmek istedik.
herkes. Aa, ayısız yapamam ben biliyorsun.
Ama çok iyi gördüm seni.
Ay, teşekkür ederim çok mersi.
Gerçekten formundasın.
Öyleyim sağ olun.
Çok da mutlu ettin bizi buraya gelerek.
Ben de öyle çok mutlu oldum sizleri gördüğüm için.
Teşekkür ederiz. Şimdi yayına başlarken de dedim ya Kurtlar Vadisi senin hayatındaki en önemli projeydi. Bunu bir kere kabul etmemiz lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ve canlan, canlandırmış olduğun karakterle de herkesin sevgilisi olmayı başardın. Müge Ulusoy'a Kurtlar Vadisi dediğimde bana birkaç kelime olarak ne söyler? Zihninde ne canlanır?
İki kişinin bildiği sır değildir.
Oo.
Ne diyeyim? <laughs> Klasik şeyimiz. Ee, Kurtlar Vadisi tabii benim için çok önemli. Dönem e, noktası benim için diyebilirim. Yani oyunculuk hayatımda çok dizim var. Sinema filmim var ama Kurtlar Vadisi başka bir şey bitme, bitmeyen bir e, beğeniyle devam ediyor.
Bambaşka bir şey. Bambaşka bir şey. Eskimeyen.
Evet eskimeyen. Mesela bakıyorsunuz daha o zaman dünyada olmayanlar Şimdi bakıyorlar e, işte Meral, Meral işte şudur budur bir sürü soru yağmuruna tutuyorlar. Nereden biliyorsunuz bu kadar şeyi diyorum. E biz sürekli izliyoruz 10 kere izledik diyorlar. Ben daha dizi bitti bir kere bile izlemedim biliyorsunuz.
Ama dediğin gibi 2006, 2007, 2008 doğumlu çocuklarımız şu an
Ama öyle oluyor. Evet.
Evet.
hayranı.
Aynen.
Tekrar tekrar izliyorlar.
Çünkü dizinin bir fanatizmi var.
Çok
Bir
Evet.
var.
futbol takımı gibi
Aynen.
Evet.
destekleyenler, tutanlar ve şeyler var Twitter'da, sayfalar var.
Evet, evet. Evet. Çok gündemi yakalayan bir diziydi ya.
Evet.
Böyle insanları şaşırtan kısmı oydu
Evet.
Şimdi öyle replikler dönüyor ki sanki bugün çekilmiş dizi.
herhalde.
Bugünü görmüş mesela.
Evet. Evet.
O yüzden tebrik etmek lazım.
Evet.
Bizim için de büyük bir şans tabii öyle güzel bir işin içinde olmak.
Çok büyük bir şans. Çok büyük bir şans.
İnşallah bundan sonra da öyle şeyler olur diye dileyelim bakalım.
İnşallah. İnşallah.
Peki bu kadar sevileceğini, tutulacağını ilk başta mesela düşünmüş müydün, tahmin etmiş miydin?
Aslında düşünmüştüm şu anlamda Deli Yürek vardı bizden önce.
Hı hı. Evet.
Sonra işte Sinegraf'ta böyle e, sesler dolanıyordu, fısıltılar.
Hı hı.
İşte öyle bir iş yapıyor ki Osman Sınav e, Deli Yüreği beş katına çıkaracak bir proje.
Hı hı.
E, çok iyi bir proje falan. Hani oradan bir algı vardı.
Bunun bir gaz olduğunu mu düşündün yoksa inandın mı ilk başta?
Ama ya beş katı falan çünkü Deli Yürek çok seviliyor.
Hı hı.
Beş katın e, evet nasıl olur yani diyorsunuz
Efsaneydi. Efsaneydi.
Hı hı.
ama e, işte kalem
Oldu. Beş katından çok daha fazla.
Daha fazla oldu.
kesinlikle kalem çok önemli. En önemli şey senaryo, en önemli şey onun üzerine oturan doğru kast, doğru oyuncular.
Hı hı.
Herhalde başarı buydu.
Bahadır Özdener'i, işte Şaşmaz ailesini burada kutlamak lazım. Gerçekten Osman Sınav projenin lideri de tabii ki.
Aslında Osman Sınav tabii o yaratım kısmı. Evet onlara da öğreten senaryoyu hocamız yani.
Tabii, tabii.
Ama tabii onlar da yetenekliler ki
Hı hı.
Çok, çok.
bu noktalara kadar getirdiler.
Sonrasında da çıkacağı dünyada da neler yaptı.
Geldiler, evet.
Devam ettiler ve devam ediyorlar.
Müthişler.
Peki oradaki arkadaşlıkların nasıldı? Hâlâ görüştüğün kişiler var mı veya küs oldukların var mı?
Hiç kimseyle küs değilim. Herkes çok tatlı, hani çok özel ve çok değerli benim için. Ee, zaten küslüğü sevmiyorum.
Evet.
Anlaşamayabilirsin, birbirine enerjin uymayabilir ama hani mesafeli durursun.
Hı hı.
Benim yapım o şekilde.
Tabii tabii tabii. Sonuçta herkesle arkadaş olacaksın diye bir kaide yok.
Aynen öyle. Bir gün bir yerde tekrar karşılaşabiliriz vesaire.
Tabii.
Ee, ama hani set o kadar güzeldi ki bizim setimiz biterdi.
Hı hı.
İkinci yıl Mustafa Şevki Doğan çekiyordu.
Ha ha.
Biz İpek'le işte abla kardeşi oynuyorduk.
Hı hı.
Çok samimiydik falan.
Evet.
Sıkılırdık derdik ki ay ne yapalım hadi sete gidelim bir keyif. Hani keyfimiz yerine gelsin.
He he.
Yani setimizin olmadığı gün bile sete giderdik.
Sete giderdi.
Ne kadar güzel ya.
Çok keyifliydi.
Muhteşem.
E, Birbirimize sarılırdık coşku içerisinde böyle onlar çekerdi, izlerdik. E, Bir çayımızı kahvemizi içer, e, çıkardık. Yani böyle gerçek aileydi yani.
Çıkardınız.
Hı hı.
Gerçekten çok keyifliydi.
Bu çok kıymetli. Müge şunu merak ediyorum. Şimdi şu anda sahnede dönüyor zaten.
Hı.
Seyircilerimiz izliyor. Oktay Kaynarca'nın vurulma sahnesini biz yeniden çekiyor olsak neyi değiştirmek isterdin?
Hı hı.
Oktay Kaynarca'nın vurulmaması için ne yapardın?
Vallahi ne yapardım? O Halit'i gebertirdim. Gözünü çok acı bir gündü o gün. Ay hala bakın tüylerim ürperiyor.
Diken diken, evet.
Ya Çakır nasıl ölür ya? Ya bu diziden Çakır nasıl ölür gider?
Nasıl gider?
Yani mümkün değil.
Mümkün değil.
E, oturuyorduk falan inanamıyordum biliyor musunuz? Ve benim sahneme denk gelmesi, yani Meral'in karşısında Çakır'ın ölüyor olması gerçekten çok üzü- üzücü.
Evet, evet, evet.
Ve benim yüzümden değil senaryoyu ben yazmadım. Yani ben hiç istemedim Çakır'ın ölmesini. Lütfen beni artık ne denir ona günah keçisi ben değilim.
Günah keçisi.
<laughs>
Ben Çakır ölmemesi için her şeyi yapardım. Yeri gelmişken söyleyeyim bari
Evet,
Evet.
şimdi ya.
evet.
Çünkü kızıyorlar.
Çünkü Kurtlar Vadisi fanları
Evet.
Evet.
bazen sitem de yapıyor sana.
Aynen.
Ya evet Mer- Meral Çakır senin yüzünden öldü. Hayır benim yüzümden ölmedi ya. Senaryoyu kimler yazıyordu bakayım? Onlar yüzünden öldü. Ee, tabii ki öyle bir şey gerekmiş. Şimdi gülüyoruz ama o zaman çok üzülmüştük.
Evet.
Ee, nasıl gider falan. Tabii ben ondan e, bir işte 10 küsür bölüm sonra ben de gideceğimi bilmiyordum yani. Bilseydim iki kat herhalde üzülürdüm. Çünkü e, haberim yoktu diziden e, çıkarıldığıma dair bir bilgim. Ancak senaryoda olmuştu tabii.
Tabii ki orada tabii sen oyuncusun sonuçta oraya müdahale şansın yok.
Senaryodan öğrendim. Aynen.
Şimdi sosyal medyadan güzel sorular var.
Hı.
Birkaç tanesini şimdi sana soracağım. Bengü Seferbay demiş ki Laz Ziya'nın kızı olarak halk arasında yaşadığı unutamadığı bir anısı var mı? Çok merak ediyorum demiş.
Çok var ya. Acayip.
Bir tanesini alalım o zaman.
Ee, okey.
Bengü Seferbay sormuş.
Şimdi tamam Bengü Seferbay'a sevgiler o zaman buradan. Ee, bir gün arabadayım, trafikteyim. Birisi durdurdu beni. Pencereyi çaldı. Ee, şey kırmızı ışıkta dururken.
Ondan sonra açtım dedi ki abla dedi sakın dedi Polat'la nişanlanma o Elif'i seviyor dedi.
Şey deseydin sağlam ayakkabı değil diye.
Aynen. Ay, ay çok sağ ol dedim.
Gizli bilgi veriyor orada.
Sonra bir gün baktım ki sete birisi birileri gelmiş. İlla işte biz Meral'i görmek istiyoruz. Lan işte Allah Allah niye görmek istiyorsunuz? Ya çok merak ediyoruz. Çantanızda hep silah taşıyor musunuz dedi. Hep hani taşıyorum da hep taşıyor mu?
Evet, hep taşıyor musun? Bugün yanında mı diye.
Aynen tabii. Ya böyle değişik değişik anılar.
Ama ne güzel yani 7'den 77'ye herkesin kalbine girmek de bu tarz bir roller oluyor açıkçası.
Evet. Aynen.
O yüzden bence bunlar güzel anılar, güzel hatıralar.
Aynen öyle. Çok güzel. Aynen. Bir yere gittiğiniz zaman buyur abla falan hani böyle değişik oluyor ama bunların hepsi yaşanan şeyler.
Evet. Serdal Öztürk sormuş. Hmm, Kimsenin bilmediği gizli bir yönün var mı?
Wow, Serdal Bey güzel yerden girdi.
Bayağı damardan girmiş.
Evet.
Evet.
Şimdi onu burada söylemeyeceğim tabii.
Evet, evet, şimdi sırrını paylaşma vakti geldi.
Evet.
Şimdi bu, bu masada madem her şeyi konuşuyoruz.
Aynen. Öyle mi? Ha, ama ne dedim?
Ama başında ne dedi?
İki kişinin bildiği
İki kişinin bildiği
Bir sır değil.
sır değildir.
sır değildir. Evet.
<laughs> Ben ve diğerleri. <laughs> E, kimsenin bilmediği sırrım var mı var mı? Valla vardır herhalde ne bileyim yani sırsız insan olur mu?
Mümkün değil.
Herkesin bir sırrı vardır.
Evet.
Ee, aynen.
Bazen kendine daha itiraf edemez insanlar bu sırrı.
Yok ben e- ediyorum.
Ne diyor musun?
Bazen böyle diyorum boş ver diyorum aa işte geçiyorum ama böyle çok böyle büyük sırlar içinde yaşayan biri değilim ama
Geçiyorsun.
Hı hı.
kimsenin bilmediği sırrı sırrı sırrı. Başka kim ne sormuş?
Melda Altuntaş zaafı sormuş.
Peki, aynen.
En büyük zaafı ne demiş?
Ailem.
Aile. Tabii.
Yani onlar en büyük zaafı. Bak şimdi olur.
Yok yok, ağlamak yok.
Aynen çok seviyorum. Özellikle Ömer'im, Derin'im, benim kardeşimin çocukları benim en büyük hassasiyetim.
O zaman artık seyircinin merak ettiği o beşliği soralım değil mi?
Evet.
Kurtlar Vadisi'ndeki favori beş karakter.
Aynen öyle. Evet.
Kim olabilir? Seyircinin favori beş karakteri. Senin dışında.
Hmm. Benim dışımda değil.
Senin dışında.
Bir Meral Yılmaz, iki Asiye Yılmaz, üç Laz Ziya yani Mehmet'i. Ee, beş tane karakter.
Beş karakter.
Çakır tabii ki.
Çakır.
Çakır yani.
Hı hı.
Enişten.
Eniştem bence bir numaradır diye düşünüyorum.
Doğru.
Hak, doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Bir numara.
Ah, tamam.
Seyircinin bir numarası Oktay Kaynarca.
Evet, Oktay Kaynarca.
İki kimi koymuştur?
İki, iki de Çakır dermiş.
<laughs> Üç de Çakır.
Hepsi çakır, hepsi çakır.
İki e, Laz Ziya'dır.
Zaten şöyle bu beşli senin etrafındaki beşli. Öyle enteresan bir, bir rolün var ki. Tam böyle kalplisin.
Zaten değil mi?
Her şey etrafında dönüyor.
Evet, benim etrafımda olmayan zaten zirvede olamaz ki.
<laughs> Şöyle bir şifre vereyim.
Güzel.
İki yeni aileden biri.
Aileden e, Laz Ziya'dır.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Allah Allah.
Kim olabilir?
E, en iyi ablam falan mı?
Evet.
Beni sırtımdan vuran.
Evet.
Evet.
Beni sırtımdan vurdu ve en çok.
Sevgili İpek'ten olacak.
Ay ona da buradan sevgilerimizi, selamlarımızı
Selamlar.
Sevgiler.
yollayalım.
Üç.
Ee, üç kim olabilir en çok? Ee, Tarık abi mi? Tarık Ünlüoğlu.
Değil.
Testere değil.
Değil.
Polat'tır herhalde.
Değil.
O da değil.
Değil.
Aa, En aileden işte Lazia.
Biraz önce söyledin yine aileden.
Ha bu sırayla.
Evet 3 numara. Tabii tabii.
Evet.
Bence i- iki numara falan yani bir numara falan diyemeyeceğim. Biri Çakır'la paylaşmaları lazım Lazia'nın.
3 numara. Bize ankette 3 numarada.
Gelen. Evet peki.
4 numaraya gelin.
Dört numara, dört numara mı Polat? Değil. Polat var mı?
Evet,
Evet.
Var mı?
evet 4
Evet.
Tamam.
numarada. 5.
Hey bildim.
5. Beşinci.
Beş. Benim dışında niye ya?
Kim olabilir beş? Şimdi anket böyle ya şimdi.
Evet.
Yani buraya Polat Alemdar olarak Necati Şaşmaz'ı çağırsak deriz ki senin dışındaki beşli deriz.
He peki. He. Peki tamam. Beşinci kim olabilir?
Aslında söyledin adını ama sıralamayı söylemedin.
Biraz önce yine söyledim. Tabii.
E, Şey Tarık Ünlüoğlu mu?
Evet.
Ha tamam.
Evet.
Evet.
O da nişanlı.
O da. Zaten bunların
Bütün etrafında
Sevgilin.
dışındakilerle işim
dönüyor.
Görün.
olmaz. Kurtlar Vadisi kuruldu.
Zaten dedim ya sana senin etrafındaki
Evet.
Evet.
Aynen.
beş isim diye.
Aa çok güzel. E tabii şimdi e, Çakır eniştem, e, şey Nesrin ablam, ondan sonra babam Lazia, e, nişanlım Polat, e, Testerede evet e, Tarık aynen.
Ama efsane beşli. Ablan, baban, nişanlın Necati Şaşmaz tabii. Öteki sevgilin Tarık abi. <laughs> Muhteşem.
Daha ne olsun harika.
Muhteşem.
Anketi yapanlara teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi artık birazcık oyun oynayalım mı ya?
Hadi oynayalım.
Bence ısındı artık.
Bence
Hı hı.
Ne diyorsunuz?
de. Hadi başlayalım.
O zaman size vereyim ben.
Oynayalım.
Tabii ki. Evet.
Bakalım neler çıkacak. Şimdi bir tane seçmen isteyeceğiz oradan.
Şimdi buradan bir
Bir tane seçiyorum. Şunu seçtim.
Oyunlarımız arasında hangisi gelecek acaba? Doğru mu yanlış mı gelecek?
Ha.
aynen. Arkadaşını arama gelecek.
Dostunu tanıma mı gelecek?
Doğru mu yanlış mı?
Çok güzel.
Aa, sevdiğimiz bölümlerden bir tanesi.
Aa öyle mi? Ne, neymiş peki bu doğru mu yanlış mı?
Evet.
Şimdi bizim editörlerimizin hazırladığı bazı sorular var.
Hmm.
Bunları sırasıyla soracağız. Doğru mu yanlış mı diyeceğiz. Editörümüz acaba bu ifadeyi doğru mu söylüyor, yanlış mı? Aida Berenjian şimdi ilk soruyla başlıyor.
Evet. Uyuyan bir ejderhayı asla gıdıklama sloganı. Yüzüklerin Efendisi film serisinde yer almaktadır.
Doğru mudur, yanlış mıdır?
Doğru mudur, yanlış mıdır?
Yani bu slogan Yüzüklerin Efendisi filminde yer almış mıdır?
Yanlış.
Yanlış. Başka filmde yer almıştır diyorsun.
Evet.
Eminsin.
E Yani Game of Thrones'da daha iyi olur gibi geliyor Ejderhalar Kalesi falan.
O zaman verelim cevabımızı.
Evet, doğru söyledi.
Doğru cevap. Bir de birle başlıyoruz.
Aynen, aynen. Çünkü Harry Potter'la geçiyor.
Harika.
Nereden Evet.
Peki.
Dur dur çok hemen şımarmayayım bir dakika.
Ya.
Çok çok soru var.
Aynen.
Daha dört sorumuz daha var.
Ha,
Gaza
Evet.
peki.
gel diyoruz.
Peki.
Evet.
Türkiye'nin 2001 yılında açılan ilk sinema müzesinin kurucusu Türk Elinoğlu'dur. Doğru mudur, yanlış mı?
Kaç yılında?
2001.
Sinema müzesi doğru.
Doğrudur. Eminsin.
Evet.
Netsin bu konuda.
Evet.
O zaman seni üçüncü soruya doğruyla alıyorum.
Bravo. 2'de 2.
İddialı.
Evet.
İddialı.
Evet.
Bize güvenme. Biz seni yanıltmak için oynuyoruz bunu.
Tamam. Tamam. Yok ben bildiğim için yani hani.
Direkt cevap veriyor Anılcım. Ne güvenmesi Direkt cevabı söylüyor.
Direkt.
Allah'tan, evet.
Evet.
Aynen 3 numara. Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı filminde satılmak istenen ve film boyunca hikayesi anlatılan değerli eşya Padişah Tuğrası'dır.
Ay hiç öyle bir şey hatırlayamadım ben.
Yahşi Batı filme sürekli değerli bir şey satılmak istiyor ve anlatılıyor.
Hah. Evet. Ha.
O değerli şey ne?
Ha.
Padişah tuğrası mı başka bir şey mi?
Başka bir şey yanlış bence.
Başka bir şey. Yanlış diyorsun.
Başka bir şey.
Yanlış. Değil mi?
Dört soruyor o zaman üçte üçte uğurluyoruz seni.
Evet.
Vallahi ama.
Ne yapıyorsun böyle? Ortalık alev alev şu an.
Elmas.
Aa bu, bunu biraz salladım bak itiraf edeyim.
Elmas. Evet.
Ama Osmanlı Tuğrası
Ama tutturdu.
O zaman geliyor.
olamaz dedim.
Evet.
Dünya haritasını Piri Reis çizmiştir.
Evet.
Doğru mudur?
Doğru.
Piri Reis çizmiştir.
A, Piri Reis benim.
Laz Ziya çizmemiştir.
Ay yok. O başka şey.
gemileri, gemileri, gemileri karadan yürüten Laz Ziya çizmemiştir.
Yok. Piri Reis. De O şey Piri Reis değil mi ya? Çizen evet
Evet
evet, evet.
haritayı.
Piri Reis. Doğru cevap verdin.
Aynen. Doğru.
Muhteşem ya, muhteşem.
Harika.
Evet.
Vallahi soru kalmadı.
Ama ya
Beşinci soruyu da yapalım. Bakalım ne olacak?
Yapalım.
Dörtte dört.
Aynen.
süper.
Rekora gidiyorsun ya.
Vay be. Giden yok mu böyle?
Şu ana kadar olmadı.
Vallahi.
Şaka. Ay hadi dur beşi de bil.
Arada bir fire verdiler.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Şimdi doktorların hastanedeki hastaları dolaşıp yoklamasına vizit adı verilir.
Evet. Ziyaret.
Doğru mu?
Evet. Vizit.
Vizit.
Vizit denir.
Doğru.
Tebrik ediyorum seni.
Bravo.
Gerçekten kocaman bir alkış.
Beşte beş.
Beşte beş.
Ay çok mersi.
Beşte beş.
Harikasın.
Yani doğru mu yanlış mı seçtin.
Vallahi çok.
Bu
Evet iyi ki.
Evet.
güzel bir oyundur.
Evet.
Evet.
Çünkü genel kültür sorusudur ve burada bir şey yaparız da.
Ve zordur bence. Evet.
Ve hep farklı farklı alanlardan geldi sorular.
Hmm. Evet.
Sinema dalında da gelmedi ama seni tebrik ediyorum.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Muhteşemsin gerçekten.
Güzel sorularınız vardı ama.
Ama genel
Teşekkür ederiz.
Allah'tan bildiğim yerlerden geldi.
kültürün yani. Hepsini bildin. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi artık programın son dakikalarına gelirken şunu merak ediyorum.
Hmm.
Şimdi dedi ki Kurtlar Vadisi gibi bir proje bir daha gelir mi diye.
Hı hı.
Müge Ulusoy'un beklediği proje ne şu anda? Hani bir proje var mı kafanda?
Geçen hafta çektiğim filmde e, canlandırdığım mesela karakter benim için e, çok keyifliydi ve her oyuncunun oynamak istediği bir karakterdir.
Biliyorum.
E, Kosova Cumhurbaşkanı'nı oynadım.
Oo.
Oo, çok güzel.
Gerçek yaşam aynen kadınmış Cumhurbaşkanı da. Taze taze onu çektik, bitirdik. E, galamız da Kosova'da olacak ama tabii çekimler sürüyor bir 7 ay. E, devam eden e, işte mevsim doğalını yakalayarak devam eden bir proje.
Aha. Dört mevsime yansıyacak galiba.
Evet dört mevsim o yüzden daha bitmedi. Baharda inşallah galası ilk Kosova'da olacak. Ondan sonra da İstanbul'da Türkiye'ye gösterime girecek seyircisiyle buluşacak.
Çok güzel. O zaman biz de Aida Berenjian'la birlikte koşa koşa gideceğiz.
Evet, bekleriz.
Kesinlikle. Her zaman geliriz.
Aynen. Çok mutlu olurum.
Teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim. Zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Çok tatlısınız gerçekten.
Vallahi iyi ki geldiniz.
Vallahi Siz de öyle.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de öyle.
Evet.
Çok çok güzeldi her şey.
Gerçekten öyle. Vallahi biz sizi ekranda görmek istiyoruz seni.
Ay, hadi bakalım
Evet.
Çünkü çok
inşallah.
Çok yakışıyorsun.
yakışıyorsun.
Çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Rolün hakkını veriyorsun. Fazlasıyla hakkını veriyorsun ki bak bu sorular geliyor.
Hı hı, hı hı.
İnsanlar seni merak ediyorlar.
Hı hı.
O yüzden sen ekranda olmalısın. Ayaklarına yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim her şey için.
Evet.
Bizi izleyen herkese de Sonsuz sevgiler.
Evet değerli izleyenler Sihirli Yüzleşme'de bir bölüm daha sona erdi. Şimdi Ayda Hoca sihrini yapacak ve bölüm kapanacak. Sizi çok seviyoruz.
Evet bu bölümü de çok güzel bitirdik. Şahane bir konuğumuz vardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.